Herkese merhabalar, kanala hoş geldiniz. Ee, sizin için muhtelif konularla ilgili mini bir video serisi hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Bu ilk videoda ben kimim, kanalı niçin açtım onu anlatacağım. Ee, ben Sait, yedi yıldır Hollanda'dayım. Özel bir dil kabiliyetim yok aslında. Ee, daha önce Fransızca, Rusça ve Arapça öğrenme girişimlerim başarısızlıkla sonuçlandı. Ee, Hollandaca'ya gelince eski hataları yapmak istemedim. Ama yola başladığımda da örnek alabileceğim bir kimse, bir metot, dili öğrenmiş birisini görmedim. İnsanlar hep dilin ne kadar zor olduğunu e, falan söylüyordu. Bunlara inanmak istemedim. E, ülkede ne yapmak istediğim hakkında bir fikrim yoktu o zaman. Ama bir şeyi iyi biliyordum. Bu dili ne pahasına olursa olsun öğrenmeliydim. E, bunu yapabilirsem diğer her şeyin e, kendiliğinden geleceğine inandım. Kurs imkanım yoktu. Onun için bekleyecek vaktim de yoktu. Bir sürü kitap inceledim, metot ama aradığım şeyi bulamadım. Dili kendi kendime öğrenmeye başladım ben de. Okuyarak, yazarak, izleyerek, dinleyerek, kütüphanelerde dil koçlarıyla hep bildiğiniz şeyler ve beş yıldan beri de birbirinden farklı işlerde. Dürüst olmak gerekirse bir, e, kolay bir yolculuk olmadı bu. Bir ormanda, bir jungle'da yolumu bulmaya çalışmak gibiydi. Ama pes etmedim. E, çünkü dil öğrenmek benim için bu ülkede kendimi evimde hissetmenin anahtarıydı. E, son tahlilde yıllar içerisinde dili çalışarak, yaşayarak öğrendim. İş yerinde, sokakta, insanlarla konuşarak, hata yapa yapa, yüzlerce kez tekrar ede ede, ben bu dili öğrenebilecek miyim, konuşabilecek miyim diye diye. Daha alacak da çok yolum var aslında. Ee, ama çok şükür belirli bir noktaya geldiğimi de hissediyorum. Ee, benim bu kanalla yapmak istediğim şey şu: eğer, e, eğer ben bu dili en baştan yeniden öğrenecek olsaydım nasıl bir içerik görmek isterdim? Ee, işte onu yapıyorum. E, o yüzden bu kanalı açtım. Yani size bu videolarla vermeye çalıştığım şey aslında benim dili öğrenmeye çalıştığım yöntem değil. Çünkü ben çok zor yoldan öğrendim. Bir sürü boynuz çiğnedim bir kaşık bal almak için. Yani kanaldaki videolar benim keşke o zaman böyle bir kaynak olsaydı dediğim şeyin ta kendisi aslında. Burada akademik terim yok, karmaşık kural yok. Sade, doğal ve gerçekten işe yarayan bir yöntem var. Hayatın içerisinde yaşayarak öğrendiğim dili size aktarmaya çalışıyorum bu platformda. Goed Bezig'e hoş geldiniz diyeyim. Bir sonraki videoda kanala yeni gelenler için nereden başlamalı, hangi sırayla ilerlemeli ve, ve nelere dikkat etmeli, ee, onlara bakacağız. Takipte kalın arkadaşlar. Sevgiler, selamlar.